Herkese merhabalar. Yine bir eğlence zamanında beraberiz. Şimdi bir önceki soruda ne demişti? Ee, yine günlerle alakalı bir sorumuz vardı. Bunun cevabı pazartesi olacaktı. Çoğu velim ya da öğrencim bu soruya doğru cevap verdi. Bazıları şu ana kadar bu onuncu eğlence zamanı tüm soruları doğru cevaplandırdı. Daha sonra arkadaşlar hedefi tutturduğumuz için okul dönemi, okul açıldığında çekiliş yapacağım. Canlı, canlı yayınlar yapacağım. O yüzden lütfen takipte kalınız. Yani bu canlı yayınlarda kitap, set ya da istediğiniz bir şey varsa hediye de edeceğim. Yani istediğiniz şeyler varsa, dediğim gibi bazıları bana şey yapmıştı fikir olarak, hani annelere hediye verelim hocam demişlerdi. O da olabilir. İstediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlar kısmından yazınız. Şimdi bu haftaki onuncu eğlence zamanı sorumuz şöyle. Faruk'un babasının beş oğlu var. Dördünün isimleri Fefe, Fifi, Föfö ve Fufu ise beşinci çocuğun adı nedir? Yine bunun cevabını haftaya vereceğim size. Belki eğlence zamanını artık haftada iki defa da ekleyebilirim. Bu size kalmış. Eğer beğendiyseniz bana yazabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere.